Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani bir araya geldi. Görüşme, Türkiye'nin İstanbul şehrindeki Vahdettin Köşkü'nde gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak Başbakanı Es-Sudani'yi önce Vahdettin Köşkü'nün girişinde karşıladı. Ardından köşkü gezdirdiği Es-Sudani'yi köşkün toplantı salonunda kabul etti. İkili ilişkiler ve bölgesel konuların ele alındığı kabulde Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da hazır bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabulde iki ülke arasındaki işbirliği fırsatlarını değerlendirmenin fayda sağlayacağına dikkat çekti, Kalkınma Yolu projesini işaret etti. Görüşmenin ana gündem maddelerinden biri de terörle mücadeleydi. Erdoğan, Irak hükümetinin P K K K C K terör örgütleriyle mücadeleye ilişkin attığı adımların Türkiye'yi memnun ettiğinin altını çizdi. İsrail saldırılarının da masaya yatırıldığı kabulde Türkiye'nin barış için çabalarının devam edeceği belirtildi.